Merhaba arkadaşlar, Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kızım Fatma ile kargo hazırlama telaşesi içerisine girdik ve hangi ile hangi ürünleri gönderiyoruz, kimler paraya kıymış ve çiçek almış videomuz arkadaşlar. Hemen Fatma'nın yardımıyla şöyle şuradan başlıyoruz.
Aylin Hanım gül kaktüs.
Diğer eline tutar mısın anneciğim?
Aman kaktüs diyorum ya.
Şöyle avucunun içine al, güzelce gösterir misin? Granovia Aylin Hanım Instagram'dan 2 adet gül sukulentimiz aldı arkadaşlar.
Var.
Kaldır bunu anneciğim. Bunu kaldırıyoruz yan tarafa.
Nursel Hanım İstanbul.
Nurşen İstanbul arkadaşlar. Göster anneciğim. Evet, bu şekilde 13'lük saksıda büyük
<laughs>
<laughs> bir kaktüsümüz var. Daha sonra Nurşen ve Murat Bey'in ikisinin kargosu. Bu ikisi de Murat Bey'e gidiyor arkadaşlar. Aynı kargoyla yollayacağım. Şunu bir uçak moduna hemen alayım ben. Niye böyle yaptım bilmiyorum. Evet, İstanbul yolcusu bu kaktüslerimiz. Evet, kaktüsümüzü Fatma düşürdü. Tomurcuğu kırılmamıştır inşallah. Evet, onu da kaldırıyoruz anneciğim. Fatma çok isteksizim, ben çekim falan yapmak istemiyorum dedi. Onu zorladım o yüzden.
Böyle. Bu
Evet, Sukulent Perisi diye bir Instagram hesabı arkadaşımız. Bu şekilde ekveriyalarımızı aldı.
güzel ürünler almış.
Ecgeveria Lola arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üçlü ecgeveria mı? Sonra ecgeveria Deppiye.
Aynen.
Sonra diğer ecgeveria. Sonra diğer ekveriyamız. Hangiyle olduğunu adrese bakmamışız. Bunu da bu şekilde kaldırıyoruz. Evet. Canan Hanım İstanbul yok. Instagram yazmışım. Onu İstanbul okudum arkadaşlar.
Gül sukulent ve Ekveri aynen.
Ve ecgeveria. Evet. Bu da Canan Hanım'a gidecek arkadaşlar. Bu kimin?
Onu yazmamışız.
Hatırladığım gibi oldu ama Instagram'dan bir arkadaş, onu kaldıralım anneciğim. Onu bir kaldıralım şöyle yan tarafa. Evet.
Arzu Hanım.
Arzu için bir adet rebutia arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bol çiçekli.
Gülşen Hanım.
Gülsen Hanım Messenger'dan bir arkadaş.
Bunu da hangi ile gittiğini bilmiyorum.
Zeliha Hanım.
Zeliha Hanım, biraz önce konuştuk kendisiyle. Çok tatlı bir bayan. Uzun zamandan beri sizi takip ediyorum ve size güveniyorum Leyla Hanım dedi. Bu şekilde 9 parça kaktüs ve sukulent satın aldı arkadaşlar. Güzel günlerde büyütsün inşallah. Onu kaldır, bir şey göstereceğiz anneciğim. Şunu kaldırmalısın, bir şey göstereceğim. Evet. Fatma Hanım Instagram'dan bu şekilde salça tenekesinde benim kızım Aynum Trikolar. Fatma Hanımcığım bunun orta gösterir misin anneciğim? O siyahlıklar resimlerde gördünüz mü bilmiyorum ama göbek oyma olayı. Buradan bebekler veriyor biliyorsunuz. O yüzden oymuştum. Yanda zaten birçok bebeği var. Ve bir adet de rebutia kaktüsümüz. Sonra arkadaşlar bir saniye şöyle şurayı bir toparlayayım. Şu sepeti alacağız anneciğim. Sepeti göstereceğiz.
Şey al şuradan. Ay çok ağır.
Çek. Evet, bu sepeti arkadaşlar
Oh my god, çok güzel.
Gaziantep Fatoş'a göndereceğim.
Ay bunu nasıl kargolayacağım?
Bilmiyorum, kargolayacağım. İşte bu şekilde bir crassula saksımız Gaziantep yolcusu arkadaşlar. Şöyle ittiriverelim. Aynı zamanda bu kaktüs, bu kaktüs ve bu sedum da yine Fatoş'a doğru gidecek arkadaşlar. Evet. Şimdi Seba abla demişim. Bu şekilde bir takipçim. Bakın fuşya çiçeği vardı kaktüsümüzün. Çok güzel, çok zevkli seçimlerde çok güzel kaktüsler, rebutia kaktüsler satın aldı. Güzel günlerde sevgiyle büyütsün inşallah.
Esin Hanım.
Evet, Esin Hanım'ın ekveriyası, rebutiyası ve bu kız diyeceğim de kıza benzemiyor. Bu adamın ismini unuttum. Al anneciğim, kaldır. Evet, bunu Uraz kardeşimin annesine göndereceğim. Bana YouTube ayarlarıyla alakalı AdSense problemime falan yardımcı oldu gidermem için. Teşekkür amaçlı Uraz kardeşimin 20 yaşlarında, kızım yaşında bir delikanlı. Çok sevdim yani kendisini. Bunu da Uraz'ın annesine göndereceğim. Teşekkür niyetli. Her zaman ablasına yardımcı oluyor sağ olsun. Bu da Botanik diye bir Instagram hesabımız.
Oturun. Diye bir yer.
Bu şekilde krassulamız var arkadaşlar. Lavisyamız var. Ahtapot kaktüsümüz, bebek parmağımız. Bunu kenara koy anneciğim, bundan mesaj gelecek bu arkadaştan. Bayramdan sonra çıkarım demişti. Bu da Nalan hanımcığımın Ürünleri beyaz lavisyamız arkadaşlar. Turuncu jumbo lavisyamız ve mor fuşya kaktüsümüz.
Bir de bu var sanırım.
Bu da Messenger'dan bir arkadaşımızın. Ta giden hafta salı günü siparişi tamamladık ama kendisi sağ olsun bu hafta kargolamam için müsaade etti bana. Bu şekilde Lavisyası, Granovia'sı, Sedum Brutto'su ve Sedum neydi? Senecio pardon. Senecio tespihimizi de bu şekilde kargolayacağız arkadaşlar. Birazdan Fatma ile hazırlamaya başlayacağız. Ben hazırlayacağım. O adresleri yazacak. Bize kolay gelsin. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Fatma hoşça kalın deyince sesim bayağı bir yüksek çıktı ha. Burayı da çektim yani.